Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir E A F C yirmi dört kariyer modu Fenerbahçe Rebuild videosuyla karşınızdayım. Bu videomuzda Fenerbahçe olarak Pendikspor'u konuk etmeyeceğiz. Onlar bizi konuk edeceğiz ve ardından da Beşiktaş'la kupa maçında karşı karşıya geleceğiz. Güzel bir derbi müsabakası olacağını düşünüyorum. Yani iki maç olarak, e, bu videoyu oynayacağım sizlerle birlikte. Maç öncesi rapora baktığımızda arkadaşlar Eze, Diaby, Kovacic, Halil Akbunar, Mitch, Mitchö ve İbrahim gibi önemli isimleri var. Maça başlıyoruz. Bugün rotasyon ağırlıklı bir kadro ile sahaya çıkıyorum. Çünkü kupa maçında, e, as oyuncularımın iyi bir kondisyona sahip olmasını istiyorum. Trabzonspor'u mağlup ettik farklı. İnşallah bu maçta öyle biter arkadaşlar. Bugün Romeo ilk on birde. Fresneda. Çok güzelsin. Barci. Sudakov. Bugün onun önünde Şelderup oynuyor. Şelderup. Şelderup harika bıraktı Nuamah. bir sıfır. Deplasmanda bir sıfır öndeyiz. Nuamah attı. Sağ ayağıyla attı. Çok da güzel attı arkadaşlar. Aferin. Şelderup da çok iyi pas attı burada, izliyorsunuz. Bakın hop aradan Nuamah da affetmedi. Yani Nuamah e, fırsat bulduğu zaman arkadaşlar acımıyor açıkçası. Bu da benim hoşuma gidiyor tabi. Ilenikhena da bugün ilk on birde, bakalım genç forvet nasıl bir performans sergileyecek. O da ortalamasını yetmiş yaptı. Fresneda bırakmadı. Aferin oğlum. Şimdi Barci. Çok güzel çekti. Sudakov. Güzel, güzel atak. Nuamah, Djiku. Hareketlenmedi Djiku. Barci, Nuamah. Ilenikhena kaptırdı. Çok güzel. Sudakov. Sudakov kaleci. O gol gelecek diyor adeta Fenerbahçe futbolcular. Şelderup çekti ortayı. Allah Allah. Djiku'yla vuramadım bir kafa. Şimdi uzun oynuyor. Romeo orada. Aferin.
Kelderup çok güzel bastı orada. Beze. Pas yapıyor Pendik. Hadi be. Hadi be. Bas abi bas. Of. Ya bu ne ya? Bir alamadım topu. Halen pas yapıyorlar. Yok, ilk yarı bitti yani. Fenerbahçe olarak al işte. Belli de belli belli belli. Adamlar seksen dakikadır pas yapıyor ya. Hadi ya. Ne Pendik'miş anasını satayım. Bir de kaşıntı vuruyor arkadaşlar. Bildiğiniz gibi değil şu oyun oynarken sinir oluyorum artık ya. Heh. Penaltı değil mi hocam? Adamlar top oynatmıyor ya. Tövbe tövbe. Dudakov. Yani Pendik mi Trabzonspor mu yani ben anlam veremedim. Oo çok iyi ya. Mükemmel defans ya. Yani bu kadar olur ya. I know. Kelderup. Aferin. Aferin iki iki. İkinci golünü attı. Ama sinir olmamak elde değil ya.
Hey Allah'ım ya. Eze. Aferin oğlum. Barci. Barci çok iyi götürdün. Ya İlenikena niye geri gidiyorsun kardeşim? Ben kime pas atacağım orada ya? Yine berabere kalacağız da görüyor. Pelderup. Nuama. İlenikena. Barci. Barci. Yok ya. Başlayacağım rotasyon kadroya da şeye de. iki iki berabere bitti. Evet arkadaşlar, iki iki beraberlikle sonuçlandı bu güzel karşılaşma. Pendikspor bizi zorladı diyebilirim. Bakalım Beşiktaş karşısında nasıl bir e, skor elde edeceğiz normal kadromuzla birlikte. Maç öncesi rapora baktığımızda Correa, Muleka, Salih Uçan, Chamberlain, Gedson, Zaynutdinov gibi oyuncuları var arkadaşlar. İlk maçı da iki bir kaybettik ama bu sefer kazanacağız. Ümit ediyorum. Yani bu forma karışır abi ya. Yok mu siyah forma? Heh. Ya ne oluyor? Evet arkadaşlar, bugün demeyeceğim çünkü taktiği yapmayı unutmuşum. Bugün arkadaşlar Ferguson, Hilojek, Romero, Elif Elmas, Vermeeren, Arda Güler, Paris'i, Hato, Diomande, Osayi Samuel ve Livakovic ilk on birde sahada olacağım. Bakalım nasıl bir skor bizleri bekliyor, nasıl bir oyun bizleri bekliyor. Hep birlikte göreceğiz. Gedson.
Hadi bakalım. Salih geliyor Muleka. Paris'i izin yok. Şimdi Romero. Sever bu topları. Gider içeri. Hadi be. Paris'i izin yok. Çok iyisin. Romero. Sol ayak. Ah be. Ya bu kadar defanstan sekmez bu top ya. Paris'i. Haydi. Oha ya. Adam yakalıyor abi. Ay anam ya. Abi gol bulmamız lazım. iki bir yenildik onlara ya. Paris'i. Ilojek. Diomande. Hemen Vermeeren'e tekrar oynadı. Hato bir çalım. Hato orta. Vuramadık. Gol be. Ne gol attı be. Aferin Romero. bir sıfır. iki iki şu anda toplamda skor. Hadi ya. Paris'i yine geçit yok orada. Harika da bir pas. Romero. Mert Günok. Ilojek çekti ortayı. Bak yine. Hocam penaltı ya. Ya niye açıyorsun önünü bilmiyor musun bu gidecek? Alexander Chamberlain yine paslaşarak kullanacaklar. Beşiktaş bastırıyor.
Arda, Romero, İlojek bir orta şey bir L bir üçgen. Ah be. Aha. iki sıfır be. Geçeceğiz bu turu. Haydi aslanlarım. iki sıfır yapıyoruz. yirmi üç ve kırk üçte geldi goller Romero'dan. Yani Pendikspor'un bizi bu kadar zorlayıp Beşiktaş gibi bir kulübün bizi zorlayamaması. Alexander Chamberlain, Hato, bitti bu maç. İlk yarı bitti. Bakalım ikinci yarıda neler olacak. Ya Allah Allah, Allah Allah. Başladık ikinci yarıya. Arda. Arda çalımlarla gidiyor. Vermeeren. Ya o kadar. Zaynutdinov. Arda Güler. Ya ayağının dışıyla vuracak diye abandım. Nasıl vurdu ya? Ya Ferguson. Ya kazma ya bu çocuk. Çok güzel. Dön abi geri. Dön dön geri dön ha. Gitmeyin ileri git. Tabii şoku yaşıyorlar şimdi. Aman diyeyim. Yani bu olmaz hocam. Hocam bu olmaz. Adam iki adım atmış gitmiş ya. Arda. Şey Romero.
Ya bırak ya, ya. Ya bu adam nasıl o golü atamıyor? Nasıl doksana takamıyor şimdi? Bir biri bana açıklasın ya. O kadar da bekleyerek vurdum. O iki sıfırı bulduk ya, o girmeyecek o gol. Ya arkadaş ya. Hiçbir şey yok. Ha? Ya onu nasıl kaptırdı ya ayağındaki topu? Bak yine. Bak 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 bak. Ya ne yapsın adam ya? Ya bu hakemleri makemleri dövesim geliyor oyunda ya. Al işte. Arda. Arda Güler. Arda Ferguson'a. Arda. Vermeeren. Hilojek. Oh be. üç bir. <clears throat> Bu skor bizi tura götürecek. Bas abi bas bas bas, acıma. Ver faul çal. Şerefsiz. Hadi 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 bas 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 bas. Uf. dört bir be. Tur bizim arkadaşlar. Hilojek hemen attı Ferguson'a. Golü attırdı diyebiliriz. Evet arkadaşlar, böylelikle iki güzel maçın sonuna geldik ve galibiyetlerle e, gitmek isterdik ama Pendik karşısında iki iki berabere kaldık. altmış altı puanla lideriz ve Galatasaray'la aramızdaki puan farkı altmış dört. Bir videomun daha sonuna geldim. Bu videoyu izleyip beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.